Ben Hayati'nin dayısıyım.
Ne yapayım?
Sınıf birincisiyiz biz. Senin burada ne işin var? Kim çağırdı bunu?
Anana sor.
Öğretmenim ya, burada da mı getir?
Evet efendim.
Getir artık Türkiye'nin her yerinde.
Nerede her yerde hocam? Her yerde nerede? Sayın bakalım.
Adana, Kütahya, Malatya, Manisa, Kahramanmaraş, Mardin, Muğla, Muş, Nevşehir, Niğde, Ordu, Rize, Sakarya, Samsun, Siirt, Sinop, Sivas, Tekirdağ, Tokat, Trabzon, Tunceli, Şanlıurfa, Uşak, Van, Yozgat, Zonguldak, Aksaray, Bayburt, Karaman, Kırıkkale, Batman, Şırnak, Bartın, Ardahan, Iğdır, Yalvaç, Karabük, Kütüphane, Düzce.
Hocam?
Bayburt'u saydın mı?